Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Ey kardeşim, sinirlendiğinde sinirinin ateşini nasıl söndüreceğini biliyor musun? Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed bin Hanbel'in rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte ne buyuruyor? İnnel gadabe mineşşeytan. İnsanın sinirlenmesine neden olan şeytandır. Ve inneşşeytane hulika minen nar. Şeytan da ateşten yaratılmıştır. Ve innema tutfa'un naru bil ma. Dolayısıyla ateş de suyla söndürülür. Fe izâ gadibe ahadukum felyetevadda. Sen de sinirlenirsen abdest alasın diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam der ki: İzâ gadibe ahadukum ve huve kâimun felyeclis. Sizden biriniz sinirlenirse ayaktaysa otursun. Fe in zâhebe anhu'l gadabu ve illa felyattaci'. Oturmakla siniri geçmediyse yan tarafına uzansın.